Hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta şimdi Edgar'ı
So awesome. So lame.
Ben video çekebilir miyim?
Başlayalım.
Back on the grind.
Orada birisini gördüm. Ultim dolduğunda onu alacağım. Ultimin olmasına biraz gerek yok.
Eh.
Şimdi arkaladım.
Big yikes.
Çabuk orada kimse yok. Şimdi de
I low-key want to win this game.
Peki Bulu gördüm, kaçıyor. Onu almaya gidiyor. Gel buraya. Kurbanımsın. Lan kişi dalayınız. Ne yapıyorsunuz? Alayım seni.
Whatever.
Oy, ben bir düşman var. Nerede? Şöyle patates alalım. Ve birinciyiz.
CEO of Brawl Stars. Back on the grind.
Alayım. 31 kupamız oldu. Hadi biraz daha atalım.
This is so lame.
Biraz daha Edgar var. Neyse buraya pusayım. Ultim olmasını bekliyorum. Arkadaşlar ultim dolduğunda gelelim, görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben birkaç kişi öldürdüm. Neredeyse iki kişi falan, bir kişi öldürdüm. Ve birinci oldum.
I low-key want to win this game.
Tekrardan birinciyiz.
YOLO! Woo!
41 kupamız oldu. Biraz daha atalım. Bu en son arkadaşlar, böyle de kazanırsak videonun sonuna ulaşmış oluruz.
I could do this if I wanted to.
Ultimin olmasını beklerken biraz da etrafı keşfedelim. Orada bir farecik gördüm. Şurada Gördüğünüz gibi 8 kişi kaldı. Ultim dolmak üzere. Hadi orada olacak. Oldu arkadaşlar. Ay, gel buraya. Alayım seni. Alayım. Alayım. Ah be. Aldık arkadaşlar. Birinci ortamı falan da aldık.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.